Bu yaratılan elin her bir parmağın izi diğer insanlardan farklı yaratılmış.
Bütün insanlardan.
Bütün insanlardan farklı yaratılmış. Burada da demin uyum kanunu, tevafuk kanunu vardı. Burada da tehalüf kanunu var.
Yani muhalif.
Yani diğerlerine muhalif bir yaratılışa sahip. Şimdi o muhalif yaratılmanın da bir hikmeti var. Muvafık, uygun yaratılmanın da bir hikmeti var. Öyleyse bunun arkasında hikmetle iş gören birisinin varlığını gösteriyor.
Peki tehalüf kanununda, yani farklılıkta şöyle bir şey mi ortaya çıkmış oluyor hocam? Yani bütün insanları bir anda anne karnında yaratırken bilmeyen ona o parmak izini takamaz mı diyoruz, değil mi hocam?
Takamaz.
Çünkü doğduktan sonra benzememesi lazım. Bir şeyin diğerine benzememesi için onu bilmeniz lazım. Hatta daha önce gelmiş olan insanların dahi o manada bilinmesi lazım.
Yani bu öyle bir ilim istiyor ki Adem Aleyhisselam'dan bu zamana kadar yaratılan insanları bilecek.
İstiyor değil mi hocam?
Sadece bununla kalmıyor. Yaratılmış olanları bilecek, mevcut yaratılanları bilecek, kıyamete kadar yaratılacak olanları da bilecek ki ancak onların hiçbirisine benzemeyen bir farklı muhalif parmak izini bana verebilsin.
Bir de
Dolayısıyla bu da işte ezeli bir ilmi gösteriyor. Yani bütün olmuş olan ve olacak her şey ilminde olan birisinin eseri olduğunu gösteriyor.
Onun
Başka türlü bunun izahı mümkün değil.